Bakın, ortam ne kadar güzel. Yemyeşil. Evin dışında da şu benim çok sevdiğim ağaçtan var. Bunun çiçeklerine bayılıyorum. İnanılmaz bir kokusu var. Neyse, girip evimize bakalım. Daha önce de dediğim gibi biz lisanslı emlak danışmanlarının bir sitesi var. O siteden şifresini aldım evin. Tek elle açamadım kapıyı, bir saniye. Ben çünkü kilitlemişim. <laughs> Çok alem kızım, bir dakika şunu kapatıp da gireyim içeri. Evet, açtık. Oh, serin serin ne güzel. Florida'da sıcaklar başladı. Şöyle göstereyim size. İleride solda mutfak. Mutfağı birazcık böyle bir privacy vermek için bir de dolap sayısını arttırmak için buraya şöyle bir şey koymuşlar. Bunu sonradan eklemişler. Bizim daha önce aldığımız evde yoktu bu. Şöyle bakalım açılabilir. Evet, dışarıya bakıyor. Burada elektrikli çoğunlukla fırınlar. Bulaşık makinesi biraz yıpranmış ama çok önemli değil kiraya vereceğimiz için. Buzdolabı gayet güzel durumda. Frijeler iyi bir marka. Evet. Bakalım işte kapıdan girdi. Kapıdan girince, şöyle ben gireyim size nasıl göstermiyor. Kapıdan girince sağda mutfağımız var. Ondan sonra bu aslında benim o sevdiğim müşterime kardeşine aldığım evin aynı modeli. O açıdan da ilginç bizim için böyle boş görmek. Biz kiracılığa aldık. Okey, sol tarafta havalandırma var. Havalandırma ve çamaşır makinesi, çamaşır ve kurutma makinesi. Düzenli bir adam sanıyorum. Satan adam evin havalandırmanın tamirlerini gösteren faturaları bir yere koymuş. Güzel bir şey. Düz ilerliyoruz. Köşede bir adet yatak odamız var. Bayağı bir dolap hacmi var. Gayet güzel. 2 adet dolabı var. Kendinden gene burada dolaplar. Bahsetmiştim size.
Aydınlık, köşe, güzel ağaçlara bakıyor dışarıda. Yeşillik. Güzel, sakin, temiz. Bu yatak odasından geçiş de yapmışlar banyoya. Şuradan yine bir merhaba diyelim size. <laughs> Evet, çünkü misafirlerin kullanması için iki kapı var banyonun. Güzel bir sistem olmuş. Yatak odasından da direkt girilebiliyor. Buradan da giriliyor. Çünkü bu evin bir tane banyosu var. Burası ikinci yatak odası. Çocuk odası olabilir. Bu siteyi seviyorum ben. Çünkü ailelere hitap eden bir site. Güzel yeşillik. Geçen geldiğimde de gezmiştim. Güzel bir yüzme havuzu var. Her zaman kuş sesleri duyabiliyorsunuz. Yeşillik, ağaçlar. Sanki böyle bir kondominyumda bir şeyde değil de kendi müstakil evinde yaşıyormuşsun hissi uyandıran bir site. Fiyatlar makul. İki odalı, iki oda bir banyolu ünitler. Kiralaması kolay. Ana atar şeylere, yollara yakın. E5 falan <laughs> diyecektim şimdi. I-95'a yakın. Yeri güzel, kiralaması kolay. Güzel yatırımlardan bir tanesi. Memnun kaldık. Geçen ay bir çok sevdiğim bir arkadaşımızı aldık buradan. Şimdiye kadar şükür bir problem çıkmadı. Tavsiye ettiğim sitelerden bir tanesi yani burası da. Burası City Place. Çok güzel bir normalde eğlence, alışveriş, restoranlar ve gezme tozma yeri, piyasa yeri. Ama şimdi gördüğünüz gibi güvenliklerden başka hiç kimse yok maalesef. İnşallah tekrar o günler gene gelecek, gene açılacak buraları. Biz bazen Yalın'la buraya akşam yemeğine geliyoruz 45 dakika kadar yol alıp. Ama değiyor, çok keyifli, güzel bir yer. West Palm Beach'teyim, City Place'te.
Her siyahın bir beyazı,
Her siyahın bir beyazı,
gecelerin
gündüzü de vardır.